Manşete hoş geldiniz. E, pek de hoş kapatmıyoruz haftayı. Adeta cinayetler haftasını geride bıraktık. Kilise cinayetiyle başladı, Ramazan Hoca derken daha bunları doğru dürüst konuşmadan veya işte failler ele geçirildi deniyor veya arkasındaki bağlantılar nedir? Bunu tam olarak anlamadan saldırının veya saldırıların motivasyonu nedir? Ne gerekçeyle yapılmış? Bir tetikçilik ya da bir azmettirme mi söz konusu? Arkasındaki güçler, nedenler nedir? Bunu tam olarak anlamadan, ki bunu da zaten Türkiye Kolluk Kuvvetleri yürütüyor. O konuda da sıfır itimatla yürümek gerekiyor. Yeni cinayetler, özellikle son iki cinayet e, gündeme damgasını vurdu. Biri taksici cinayeti. Bir taksici işte e, soğukta maskeli olduğu halde bir müşteriyi alıyor taksisine. E, Birkaç yer dolaşıyorlar. Videosu var. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Ve en son işte gideceği yere varmak üzereyken veya vardığı esnada e, öldürülüyor taksici. Ve üç kurşunla, yani gasp amacıyla vesaire bile e, yapılacak olsa gerçekten tuhaf, düşündürücü. Taksideki kamera ya yansıdığı için olay bütün boyutlarıyla oradan öğreniyoruz. Eğer o olmasaydı bunu da bilemeyecektik. Eğer gasp edeceksen, yani gasp edersin, silah dayarsın, tehdit edersin, neden öldürüyorsun bir insanı falan gibi sorular da var ama bu genel olarak e, toplumdaki e, öfkeyi büyütmesi açısından sembol konulardan biri oldu. Elbette iki üç gün konuşulup unutulacak bir konu ama bir bardağın taşması adeta. Bazı insanlara güvenmeyeceksin dediği duyuluyor on dokuz yaşındaki Delil Aysal'ın. Oğuz Erge kırk dört yaşındaki taksiciyi öldürdü. İzmir Gaziemir. Tam bir yani şey var, suçüstü hali var ve bir suç makinesi olduğu ortaya çıkıyor saldırganın da. Tıpkı Ramazan Hoca'nın katilinin veya Ramazan Hoca'ya saldıran kişinin, öyle olduğu ifade edilen kişinin bir suç makinesi olduğu gibi. Bir yönüyle de tabii suç veya bu tür suçlar kişilerde veya toplumda genel bir güvensizliği tetikliyor. Yani ben zannediyorum dokuz ya da on yıl önce Bugün Gazetesi'nde dalaşmayın başlıklı bir yazı yazmıştım. Yani dalaşmayın, aman e, sinirlerinize hakim olun. E, herhangi bir biçimde size haksızlık yapıldığını düşündüğünüzde falan bile kimseyle tartışmaya girmeyin. Yani o anlamda. Yoksa elbette haksızlığa isyan edeceksiniz, itiraz edeceksiniz ayrı bir konu ama insanlarla muhatap olduğunuzda, çünkü silahlar patlayabiliyor. Çünkü darba maruz kalabiliyorsunuz veya siz birilerini darp etmek durumunda kalıyorsunuz. Sonra al başına belayı. Hele bugün gelinen noktada muazzam bir güvensizlik var. Yani can mal emniyeti kalmadı. Kalmadığı gibi de herkes kendine göre kendi yöntemleriyle iş tutuyor. Yani bunun bir sonucu.
Bir toplumda huzur ve güven suç istatistikleriyle ölçülür. Temel kriterlerden biri budur. Ve suç istatistiklerinin yüksek olması o toplumda huzur ve güvenin olmadığını gösterir. Ve bu da doğrudan hukukla ve ekonomiyle ilintilidir. Ekonomi çökmüşse suç istatistikleri patlar. Hukuk çökmüşse aynı şekilde. Ve zaten bunun sonuçları yaşanıyor maalesef. Bir diğer konu, gezi eylemleri sırasında göstericilere palayla saldırdığı için Palalı Sabri olarak nam salmıştı Sabri Çelebi. O da İstanbul'da silahlı saldırıya uğramış. Hakkında pek çok şey var, e, suçlama var. O da bir suç makinesi adeta ama işte bu, bu tarz e, suç makinesi olan kişilerin sembolleşse de ya da sembolleşmese bile elin yani e, elini kolunu sallayarak dolaşması. Yani problem bu. Fırat Fıstık yazmış. İşine devam etti diyor. Yani hiçbir şey başına gelmedi. Hatta Palalı Sabri diye nam saldığı için de belki bundan bir menfaat sağladı. Fuhuş çetesi kurmak, hırsızlık, alıkoyma gibi suçları var. Sonra İzmirli gazeteci Süleyman Gencel, eski A K P milletvekili, şimdi rektör Nükhet Hotar'ın açtığı dava nedeniyle tutuklanmış. Yani bir yerden topladıklarına bakın, bir yerde de salınmış ve iş tutanlara bakın. Yine Tatvan Belediye Başkanı'nın korumalarının saldırısına uğrayan Sinan Aygül'e saldırganlara hakaretten iki ay beş gün hapis cezası verilmiş. Bir de böyle tersine çalışan bir hukuk düzeni. Ne diyordu Galip Ensarioğlu? Yasama bizde, yürütme bizde, yargı bizde, her şey bizde. Böyle bir düzen. Şimdi böyle bir düzende ne şeriat tartışılır, ne idam tartışılır, ne de başka bir şey tartışılır. Hiçbir şey bir yere doğru gitmez. Bilakis bu, bunu tartışmak veya tartıştırmak belki de düzene hizmet olur bir yönüyle. Lale Demir, Demirkaya paylaşmış, avukat. Karıncayı bile incitmemiş, asla da incitmeyecek insanları içeri doldurmak için sürekli çıkardıkları infaz indirimleriyle canileri sokaklara salınca elbette ki ortalık hunharca işlenen cinayetlerden geçilmez olur. Bunlar daha iyi günlerimiz maalesef diyor. Ki bunu adliye koridorlarında o havayı soluklayan bir hukukçu paylaşıyor. Nasıl olmasın ki Cevheri Güven paylaştı, son videosu büyük ses getirdi ama izleyenler nezdinde ses getirdi. Türkiye Medya Mahallesi suskun. Bu konuların üzerine bile gitmiyor. Tıpkı daha önce Fuat Oktay ile ilgili benzer rüşvet iddiasının üzerine gidilmediği gibi. Ses kaydı var, dinleyin. O resmi ses kaydı yani. Adli makamlara intikal etmiş ses kaydından bahsediyoruz. Süleyman Soylu kırmızı bültenle aranan dolandırıcıdan vatandaşlık karşılığı yirmi milyon dolar rüşvet aldığı iddiası. Detayları da var, bakarsınız. Halil Falyalı'nın muhasebecisi Cemil Önal'ın resmi ses kaydı. Kıbrıs basını bunu almış haber yapmış ama Türkiye basını sağır dilsiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Fuat Oktay ile ilgili konu gündeme geldiğinde de iddialar dolaşılıyor kamuoyunda falan filan gibi konuşulmuştu. Niye? Çünkü o iddiayı ortaya atanın kimliğine bakarak işlem yapıyor. Türkiye'deki bütün mahalleler, sadece iktidar mahallesi değil.
Ama Kıbrıs basını hala var bir miktar ve haber yapıyor. Neden olmasın ki? dokuz Aralık iki bin yirmi üçte Kıbrıs Star Gazetesi'nde yayımlanmış. Tanınma başka günü bekleyebilir. Kıbrıs Cumhurbaşkanı Kıbrıs'ta iki devletin işbirliğiyle ge- geleceğe yön vermesi gerektiğini söylemiş ama tanınma başka bir günü bekleyebilir demiş. Yani siyasi çözüm başka bir günü bekleyebilir. İstemiyorlar siyasi çözümü. Bunu Kıbrıs'takiler de istemiyor. Niye? Çünkü Kıbrıs Türkiye'nin arka bahçesi. Orada bütün kirli işlerini tutuyor. Ee, dünyada tanımadığı için orayı bir arka bahçe olarak kullanıyor. Kumar, e, ne bileyim e, bir takım fuhuş meseleleriyle insanları ağa düşürme. Akla gelebilecek her şey, bahis ve her türlü işte kara para aklama, aklınıza gelebilecek her şey. Böyle elverişli bir e, ortam terk edilir mi siyasi çözüme? İstemiyor. En başta Türkiye istemiyor. Yani elli yıl sonra ki bu sene ellinci yılı Kıbrıs Barış Harekatı'nın. Ne adaya barış getirdi ne de insanlara huzur getirdi. Şikayetler devasa. Ama onu o şekilde tutmaya devam edecekler. Dönelim iç siyasete. Ayşenur Arslan'ın yazısı çok konuşuluyor. Dün yayımlandı. Sizce ben Alevi-Kürt bir Cumhurbaşkanı seçtirir miyim? Bu kişiyi diye, bu lafı söyleyen kişi Meral Akşener. Herhangi bir yalanlama gelmedi yirmi dört saattir, özellikle bekledim. Gelebilir. Fakat e, Ayşenur Arslan bir A K P'li, A K P'de siyaset yapmış bir ismin tanıklığından hareketle bu yazıyı yazmış. Meral Akşener'le görüşüyor bu kişi ve Meral Akşener Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce sizce ben Alevi-Kürt bir Cumhurbaşkanı seçtirir miyim? Siyasi çizgim buna izin verir mi? Asla. iki bin yirmi üç seçimlerine iki ay kala, Mayıs'ta olduğuna göre muhtemelen Mart'ta söylüyor bunu muhatabına Meral Akşener. Peki aklınızda başka bir isim var mı diye sorulunca da Akşener İlhan Kesici olabilir. Abdullah Gül gibi yemeği önüne hazır ister. Bir de Hikmet Çetin düşünülebilir. Her halükarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun olmayacağı kesin demiş. Ve şimdi Mart'ta olduğuna göre üç Mart'ta bu masayı tekmelemesiyle de tarihler örtüşüyor. Meral Akşener'in masayı tekmelemesi. Zaten Meral Akşener masayı neden tekmeledi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıktığı için. O güne kadar iki yıl boyunca gümbür gümbür gelen Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına hiçbir şey yapmayan Meral Akşener o gün masayı tekmeledi. Ve ortalık karıştı iki ay kala. Ve o gün ortaya attığı Cumhurbaşkanı adayı iki kişiydi. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Şimdi onlara saldırıyor. Yani tutarsızlıklar diz boyu ayrı bir konu ama işte böyle tanıklıklar da enteresan bir şekilde iki bin yirmi üçte seçim arefesinde neler yaşandığını düşündürmesi açısından ilginç. Gazete Pencere, Kanal İstanbul buhar oldu diyor. İşte iktidarın vaatlerinde, Murat Kurum'un vaatlerinde yok. Ya, ya bırakın, elleşmeyin, buhar olsun. Yani Kanal İstanbul olacak bir şey değil. Kaşımayın bunu. <laughs> Yani diyebileceğim bu. Yani her anlamda, ekolojik olarak, siyasi olarak, e, ekonomik olarak hemen her anlamda.
Olmaması gereken bir proje. Hatırlatıp durmayın yani. Bir başka gündem de işte simitçi, tekelci bakanlığa davet ediliyor ve aman zamları erteleyin, zam yapmayın deniyor. Şimdi simit sembol, işte tekel işte alkollü içki vesaire neyse. Şimdi bu da yani bütün bunların hepsi veri. Bütün bunların hepsi seçimin arkasından ciddi bir zam sağanağı olacak. Şu anda zaten insanların iki yakası bir, ara, bir araya gelmiyor. Ücretliler aldıkları ücretle geçinemiyorlar. Ay sonunu göremiyorlar. Bir daha da artış olmayacak. Ve iki bin yirmi dördü öngörmek olanaklı değil ki bunların hepsi zaten yaklaşan kasırganın, tsunami'nin e, habercisi. Ona rağmen insanlar iktidar politikalarını şu veya bu gerekçeyle deste- de- desteklemeye devam edeceklerse edecekler. Yani enteresan. Alev Alatlı ölmüş, iktidar politikalarını destekleyen, son on yıldır büyük destek veren, ondan dolayı da işte sarayda ağırlanıp ölü, ödül alan. Ama işte böyle gidiyorsunuz. Arkanızdan kimse yas tutmuyor bir avuç insan dışında. yetmiş dokuz yaşında vefat etmiş. Mehmet Barlas gibi, Hıncal Uluç gibi, Engin Ardıç gibi daha nicesi var sayarım. Ne uğruna, ne için? Değer miydi? Ya da orada Selçuk Mızraklı olayı. Yani Selçuk Mızraklı hakkında dokuz yıl dört ay ceza verdiler. Diyarbakır Belediye Başkanlığı'nı gasp ettiler. Sonra bakıyorsunuz habere. Yani haberde işte bu Selçuk Mızraklı hekimken bir P K K'lıyı ameliyat etti falan diyen insanların o gün hastanede kaydı yok falan. Ama bu şeyler, bu tanıklıklar, bu e, ifadeler hala itibarlı kabul ediliyor ve işte onu içeride tutacağız ya, onu salmayacağız ya. Hele de seçim var. Bu şekilde yürüyor. Yani hangi birini söyleyelim? Selahattin Demirtaş Nobel'e aday gösterilmiş İsveçli bir parlamenter tarafından. Ya dile kolay. Bugün Can Atalay da salmıyorlar. İşte o Mayıs iki bin on altıda C H P'nin dokunulmazlıkları kaldırmasına, dokunulmazlıkların kaldırılmasına destek vermesiyle ve meclisten geçmesiyle Selahattin Demirtaş'ı altı ay sonra aldılar ve o gün bugündür içeride. iki bin on altı Kasım'ında aldılar. sekizinci yıldır içeride, dile kolay. Pek çok Figen Yüksekdağ H D P eş başkanıydı. İki eş başkanı aldılar. Onlar da hepsi içeride. Bütün H D P milletvekilleri. Birkaçını ser- serbest bıraktılar sağlık gerekçesiyle şu bu ama yani bugün H D P siyasetinin, Kürt siyasal hareketinin tutuklu olmasının nedeni bu. Mayıs iki bin on altıda C H P'nin dokunulmazlıkların kaldırılmasına verdiği destek. O bir yol açtı ve arkasından da geldi.
Mario Levi'yi anıyoruz. Türkçe vatanımdır'ı ben önemsiyorum ki zaten bu yayınları da Türkçe konuşan insanlara yapıyorum ben. Şu veya bu önemli değil. Çok güzel. E, Musevi mezarlığında e, toprağa, e, cenaze töreni yapılan, e, toprağa verilen bir Türkiye vatandaşıydı. E, lafını önemsiyorum. Fransızca yazabilirdim, tercih etmedim. Çünkü çocukken hangi dilde top oynamışsan, gençken hangi dilde ilk aşkını yaşamışsan, çok kızdığında hangi dilde sövmek geliyorsa içinden, o dil senin dilindir. Bu nedenle benim en derin vatanım Türkçedir demişti Mario Levi. O açıdan saygıyla anıyoruz. Ciddi bir dezenformasyon söz konusu. Ben bu habere itibar etmemiştim. Yani Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Londra'ya yerleştiler. Çocuklarını bu ülkede yetiştirecekler. Kıvanç Tatlıtuğ bunu yalanlamış. Böyle bir şey yok. Proje için oradayız. Zaten oğlum yirmi bir aylık demiş. Ama işte o ilk dolaşıma giren şey akılda kalıyor. Daha sonra siz Kıvanç Tatlıtuğ bile olsanız, bunu yalanlasanız bile durumu düzeltemiyorsunuz. Maalesef böyle bir dezenformasyon çağı. Dış haberlerle devam edelim. İsrail'den Batı Şeria'da hastane baskını e, çokça konuşuldu birkaç gündür. İşte tebdili kıyafet, suikast. Ben bu haberin şurasındayım. Yani bir grup İsrailli e, doktor hemşire kılığında Batı Şeria'da bir hastaneyi basıyorlar ve hedef gözeterek birilerini öldürüyorlar. Şimdi bunu İsrail yapınca operasyon oluyor. Ama başka bir örgüt yapınca mesela veya başka bir devlet yapınca terör eylemi oluyor. Onun için gerçekten insanların kullandığı literatüre dikkat etmesi gerekiyor. İngiltere'den İsrail'i zorlayacak hamle, Filistin'i tanıyabiliriz. David Cameron'un ağzından yayınlandı. Doğrudur. Fakat Filistin'i tanıyabiliriz, iki devletli çözüm meselesi Gazze'deki savaşı bitirmeye dönük bir diplomatik hamle. Bunu da böyle okumak lazım. Öyle olur mu olmaz mı, nereye gider? Bunu zaman gösterecek. Fakat daha önemli bir hamle ki halen tartışılıyor. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Vekili Victoria Nuland'dan geldi. S dört yüzü çözerseniz, yani S dört yüzü gönderirseniz, Rusya ile bu konudaki askeri neyse artık alışveriş keserseniz F otuz beşe dönüş mümkün dedi. Ki bu önemli. Ee, ve Türkiye'de buna yeşil ışık yakmış görünüyor ama nasıl olacak bilmiyoruz. Belki de Putin bunun için geliyor Türkiye'ye. on iki Şubat'ta geleceği açıklanmıştı. Ee, Suriye'den çekilmiyoruz kararı da önemli. Ee, özellikle e, aynı Dışişleri yetkilisinin Amerika Suriye'de kalmaya devam edecek. Ee, Orta Doğu yangın yerine dönmüşken böyle bir e, hareket olmayacak en azından. E, Trump'ın benzer açıklamaları vardı. Muhtemelen Trump Orta Doğu'da ki Amerikan güçlerini başkan seçilince çekecek ama Biden yönetiminin seçim senesinde böyle bir şey yapmaya niyeti yok. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü, o da e, S dört yüzler konusunda aynı dışişleri yetkilisiyle paralel konuşmuş. Hatta şunu da açıklamış, bu konuda görüşmelerimiz sürüyor ki Türk tarafı da doğruladı. Eğer Türkiye bu konudaki endişelerimizi giderebilirse S dört yüzle ilgili, ondan sonra F otuz beş programına katılım restore edilebilir.
yirmi üç milyar dolar öde-, ödediler, ödeyecekler. F on altı için kırk tane, o da iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizde teslim edilecekmiş. F otuz beş projesinden atıldılar. Halbuki yüz adet F otuz beşe, F otuz beş için on bir milyar dolar ödeyecekti Türkiye. E, binin üzerinde parçası da Türkiye'de üretilecekti ve oradan da yedi buçuk milyar dolarlık en az savunma sanayine katkı söz konusuydu. Yani bir yönüyle F otuz beşler amorti olmuş olacaktı. Yani bedavaya gelmiş olacaktı. Ama bütün bunların hepsi ta o zaman tepildi. Şimdi döndürmeye çalışıyorlar. Joe Biden'ın zor senesi, İran'a misilleme yapmayı düşünüyor. Yapar yapmaz ayrı bir konu. Fakat bu seçenekler içerisinde muhtemelen İran'ın desteklediği milislere veya bir takım artık vekalet savaşçıları dönü-, yürüyor. O, onlara dönük bir harekat olacak işte. Vekalet savaşları böyle bir şey. Desteklediğiniz devletler Ukrayna Savaşı'nda olduğu veya desteklediğiniz örgütler üzerinden onları eğitip donatarak, destekleyerek, neyse lojistik destek vererek, istihbarat desteği vererek savaşma yöntemi. Trump geliyor, onun önünde herhangi bir engel yok. Mart ayında muhtemelen Süper Salı'dan sonra e, Cumhuriyetçilerin başkan adayı olması kesinleşecek. Mahkemeler hakkında ne hüküm verirse versin öyle görülüyor. Joe Biden da demokratların başında seçime gidecek gibi görünüyor ama yüzde yüz kesinleşmiş bilgiler değil bunlar. Fakat gidişat o yönde ki Avrupa'yı da kaygılandırıyor bu gelişme. Trump'ın gelişine Avrupa hazırlık yapmaya çalışıyor ama nereden bakarsanız bakın Trump yeniden Amerika'nın başına gelirse Avrupa yalnızlaşacak ve İngiltere tabii. Putin'in mal varlığı açıklanmış. Ee, iki otomobili, doksan, seksen yedi model karavanı, iki bin dokuz model Lada Niva'sı falan varmış. yetmiş yedi metrekarelik Saint Petersburg'da bir dairesi varmış falan. E, akla Türkiye Cumhurbaşkanı'nın mal varlığı falan geliyor. Yani milyarlarca dolara hükmediyorsunuz ama mal varlığını açıklıyorsunuz. Birkaç daire, birkaç otomobil. Avrupa'da çiftçiler ayakta. E, Putin'i çok fazla e, önemsememek lazım mal varlığını ama bunu önemsemek lazım. Çünkü çiftçiler e, Belçika'da, e, Fransa'da, özellikle Fransa'da, e, Belçika'ya da tepki var, Avrupa Birliği'ne tepki var. E, Almanya'da, hatta İspanya'da ayakta e, çok temel nedenlerle devletin e, çiftçiliği, tarımı sübvanse etmesini istiyorlar. Artı e, eşit olmayan rekabetten de şikayetçiler. Yani biz üretim yaparken pek çok kıstas var, Avrupa Birliği kıstası, ama siz gidiyorsunuz bu kıstaslara uymayan üçüncü ülkelerden ithalat gerçekleştiriyorsunuz. Sonra da biz artık geçinemiyoruz, ölüyoruz diyor çiftçiler ve bu devam ediyor. Sıcak bir konu. Bir diğer sıcak konu Daily Express'te beş bin altı yüz göçmen tanımlandı işte şeye, Ruanda'ya gönderilmek üzere. İngiltere ilk etapta Ruanda'ya beş bin altı yüz göçmeni göndermeyi planlıyor ve bundan geri adım atmış değil ki zaten bununla amaçlanan Ruanda'ya bütün göçmenleri postalamak değil, illegal yolla ülkeye girmiş göçmenleri postalamak değil, göçmen akışını kesmek. Neden olmasın ki Times'ta manşet oldu. otuz bir Ocak'ta, Ocak ayının son günü, göçmen nüfusunun artması E, ülke nüfusunu da artırdığı için beklenenden on yıl önce Britanya yetmiş milyonu geçecek deniyor. Yani iki bin otuz altıda yetmiş milyonu geçmesi öngörülürken şimdi iki bin yirmi altıda e, İngiltere nüfusunun e, yetmiş milyonu geçeceği öngörülüyor. Bir diğer konu da e, Times gazetesinde yayımlandı ki bu, bu haberi önemsiyorum. Bu habere göre İngiltere'nin Türkiye ile sığınmacı iade anlaşması imzalama planı İçişleri Bakanlığı'nın Türkiye'nin güvenli bir ülke olmadığı yönündeki iç raporu üzerine suya düşmüş. Bu haberi önemsiyorum, önemsemek lazım. Ee, Arnavutluk'la yapılan anlaşmaya benzer bir anlaşma yapmayı planlıyordu Britanya Türkiye ile. Fakat Türkiye'nin genel olarak güvenli olma kriterlerini karşılamayan bir devlet olduğu sonucuna varmış İngiliz İçişleri. Habere göre İngiliz İçişleri Bakanlığı incelemesinde Türkiye'den İngiltere'ye yapılan iltica başvurularının yüzde doksan dokuzunun devlet korkusuyla gerçe- gerekçelendirildiğine dikkat çekilmiş. Türkiye'de terörle mücadele yasalarının aşırı hevesli bir şekilde e, kullanılması ve mahkemelerin bağımsızlığı konusundaki endişeler dile getirilmiş. Evet, ülkenizin durumu da bu. Kıskanılacak ülke. Bu duygularla manşeti noktalıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Pazartesi günü görüşmek umuduyla herkese iyi hafta sonları.